Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben yani Brawl Stars şarkısı düzenledim, çalım falan yok. Şimdi onu okuyacağım. Haydi başlayalım. Benim adım Leon, keserim Lollipop. Benim adım Mortis, alırım killerle kan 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 kan. Ems alırım killerle tuvalet kan tuvalet kan tuvalet kan. Benim adım Bull, Viking Bull, killerle alırım Red Bull. Benim adım Ko, benim adım Colt, alırım killerle mermi Joel. Benim adım Koroner Raf, alırım killerle köpek maması Raf. Benim adım Spike, alırım killerle diken, dikenleri batırırım insanlara. Ondan sonra neydi? Bu son çok fena arkadaşlar. Sonu yani neresi çok fena. Durun. Durun. Durun şunu sadece. Heh, dur. Ondan sonra benim adım Sandy. Alırım kimlerle uykucu Sandy. Uykucu Sandy alırım kimlerle uyku takımı, uyku var ya. En sonunda benim adım Amber, alırım ateş kendi ateş. Benim adım Amber. Her yer sıcak. Bitti çiçiş. Bitti. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye bye.